Olmayan bu çetelere karşı bir halkın çok onurlu bir direnişi var. Bu onurlu direnişe demokrasi güçleri, halklar, sivil toplum örgütleri, herkes dayanışma içindedir. Ve bu dayanışmanın gereği olarak da partimiz ve bütün halkımız oradadır. Deminden beri haberlerinizi izliyorum. Bakın karşımda şu an sizin haberlerinizin hepsine bakın. IŞİD çetelerine karşı onurlu bir mücadele veren, özgürlük mücadelesini veren bir halkı Türkiye Cumhuriyeti'ne saldırıyorlar diye haber yapıyorsun. Lanet olsun bu haber anlayışınıza. Sizi protesto ediyorum ve kapatıyorum.
Sayın Kaplan, evet sevgili seyirciler, az sonra bir bağlantımız daha olacak. Şimdi bu saldırıları yapan bir halktan Sayın Kaplan'ın kastettiği P K K. Bizim verdiğimiz haberlerde P K K saldırılarını veriyoruz sevgili seyirciler. Yoksa Suriye'deki vahşetten kaçıp Türkiye'ye gelen, Kobani'den Türkiye'ye gelen ve Kobani'ye destek için tekrar Türkiye sınırlarından Suriye'ye geçen vatandaşlara, Suriyeli Kürt vatandaşlara burada e, gereken yardım yapıldı. Hem H D P tarafından hem C H P tarafından biliyorsunuz hükümetin e, yapamadığı kadar e, yardım ve destek gitti. E, bölgede olan e, Suriyeli Kürtlere tırlar dolusu yardım gönderildi. Bizim verdiğimiz haberler az önce de söyledim. E, P K K'ya yakın Y P G güçlerinin e, yaptığı saldırılardı. Yoksa e, bölgeden e, gelen Suriyeli Kürt vatandaşlara e, herhangi bir e, müdahale yapılmadı. Şimdi bir